Akdeniz'de az kalsın bir kaçak göçmen faciası daha yaşanıyordu. Ölümle burun buruna gelen göçmenlerin imdadına bir Türk gemisi koştu. Denize düşenler tek tek toplandı. 3 kişi hala kayıp ama 139 kaçak göçmen sağ salim kurtarıldı.
İmdat çağrısına hemen yanıt verdiler. 139 kişiyi gemiye alıp canlarını kurtardılar. Onlarca kaçak göçmen Akdeniz'in ortasında çırpınıyordu. Tekne ise her an batabilirdi. Çünkü su alıyordu.
Kurtarılmayı bekleyen bir filikanın olduğu bilgisi geldi.
Tunus'ta başlayan umut yolculuğunun facia ile bitmesi işten bile değildi. Bölgedeki gemilere yardım çağrısı yapıldı.
Bir filikayı gördük. İçinde çok sayıda insan vardı.
O çağrıya ilk yanıtı tanker gemisi Bex Bodrum'un kaptanı verdi.
Okay guys, thank you. Please continue tendering the ropes.
Denizdekiler tek tek çıkarıldı, bottaki kaçak göçmenler de gemiye alındı.
Gemiye alma durumunda kaldık. Aksi takdirde muhtemelen öleceklerdi.
139 kaçak göçmen İtalyan sahil güvenliğine teslim edildi. 3 kişi ise hala kayıp.